Şimdi kıymetli bir konuğumuz daha var yayınımızda değerli izleyenler. Gazeteci bir meslektaşımız Sayın Cevat Gök. Hoş geldiniz Cevat Hocam.
Hoş bulduk, teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Çok sağ olun. Tabii Suriye sıcak bölge, sonrasında dün akşam düşen Libya uçağı, öncesinde Güney Rum yönetimi, Yunanistan ve İsrail'in ortak bir güvenlik anlaşması, Gazze'de derinleşen durum, varılan ateşkesin kağıt üstünde kalması gibi birçok önemli başlığımız var. Hocam dilerseniz Libya ile başlayalım. Tabii Libya-Türkiye ilişkileri çok önemli ilişkilerdi. Ortak deniz anlaşmaları yapıldı ve bu çok iyi gidiyordu. Ve son dönemlerde Türkiye sadece işte uluslararası tanınırlığı olan hükümet merkeziyle değil, Hafter taraftarlarıyla, Hafter'le de bir şekilde görüştü. Yani Libya'da bütün taraflarla görüşüyordu Türkiye. Bu açıdan Türkiye-Libya ilişkileri çok önemliydi. Böyle bir dönemde yani Rum yönetimi, İsrail ve Yunanistan arasındaki bu görüşmenin hemen akabinde bu olayın yaşanması yine akıllara birçok soru işareti getirdi. Çünkü havada bir taraftan dronlar, İHA'lar, SİHA'lar düşüyor. İşte Gürcistan'daki düşen uçak, yani Azerbaycan dönüşü düşen uçak, sonra işte yangın uçağının düşmesi, üst üste bu düşüşlerde bir yerde acaba yani farklı bir şey mi var? Yani gizliden gizliye bir savaş başladı da bunlar ayak sesli mi ya da bunlar yansıyanlar mı şeklinde de okunuyor. Libya'da, yani Libya düşen Libya uçağıyla ilgili yorumunuz nedir hocam? Buyurun.
Öncelikle size ve izleyicilerimize saygılarımı sunuyorum. Şöyle ya, durum gerçekten çok kritik. Yani göründüğü gibi değil.
Evet.
Tansiyon çok yüksek bölgede. Şöyle çok yüksek. Mesela İsrail'in, bak biz yani bu İsrail'le İran savaşından gereken dersleri almamız gerekiyor. Açık söyleyelim bunu. Taraftar olursun olmazsın o kendi yerinde. Ama şöyle bir şey var. Şimdi hani bir felsefe vardır. Kim İsrail'e karşı bir taş bile atarsa onun yanındayız.
Evet.
Bunun üzerinden gidelim bir. İkincisi yani yaşanan olaylara baktığımızda şimdi İsrail'in direkt böyle savaş açacağını düşünmek çok doğru olmaz Türkiye'ye karşı. Ama yani yapay zekadan tutun da askeri uydularından faydalanmadan tutun da cep telefonlarına kadar ve içerideki casuslara kadar her türlü komployu bunlar yaparlar. Bir kere bu düşmandan gafil olmamak lazım. Çok yönlü çalışıyorlar bunlar. Sadece askeri bir saldırı olarak düşünmemek lazım.
Sosyal medyasından tutun, algı operasyonlarına kadar, sabotajlara kadar, çağrı cihazlarına kadar neler yaptığını gördük değil mi? Geçtiğimiz bu bir sene, iki sene içerisinde. Yani Aksa Tufanı olayıyla birlikte birçok yönü İsrail'in ortaya çıktı ve kaç yönlü çalıştığı da ortaya çıktı.
Evet.
Ben size çok basit bir örnek vereyim. Mesela İran'la yaptıkları savaşta işte sürekli şu vurgu yapıldı. İşte İran'ın içine Mossad ajanları sızmış. Ya tamam, bu şimdi sızmış doğru, İran tarafının zaafı var mı? Var, doğru, hepsi tamam. Ama şimdi onu sadece Mossad ajanlarına odaklanıp başka yönlerinden gafil olmamak lazım. Üst üste üst üste böyle olaylar olduğu zaman ister istemez şunu düşünüyoruz. Bu olaylarda kimin parmağı var? İsrail bu ülkeyi bölmekten hiçbir zaman vazgeçmeyecek. İslam ülkelerini zayıflatmaktan hiçbir zaman vazgeçmeyecek. Bir kere bunun bilincinde olmamız lazım. Yani karşımızda her yönüyle hazır bir düşman var. Batı'nın ve Amerika'nın bütün desteğini arkasına almış bir düşman var. Bu teknolojiyi çok yönlü çalıştırıyor. Mesela İran'ın ilk günlerdeki o 26 üst düzey komutanını düzenledikleri o nokta atışı operasyonlarda yapay zekadan ne kadar faydalandılar? Bunu biliyor muyuz? Haberimiz yok bundan. Yani bütün bilgileri toplayıp da yapay zekaya aktarıp oradan onun üzerinden saldırı düzenliyor. Şimdi burada bölgemizde kaç tane gelişme oldu üst üste sizin dediğiniz. Güney Kıbrıs, Yunanistan ve İsrail'in, Siyonist rejimin genel kurmayları işte Dışişleri Bakanlarının toplantılarını gördük. Bu birkaç gün içerisinde gerçekleşti üst üste. Güney Kıbrıs'ta toplantı düzenlediler. En son Siyonist topraklarda, Tel Aviv'de, Kudüs'te.
Kudüs'te.
Şimdi bu neye rağmen oluyor? Bir kere Yunan tarafı Avrupa'nın tavrına rağmen, bazı Avrupa ülkelerinin, hani İspanya gibi, İtalya gibi ülkeler tavrına rağmen ve Yunan halkının tepkilerine rağmen İsrail'le işbirliği yapmaktan vazgeçmiyor. Bu Türkiye'nin karşısında, bölgedeki gelişen gücün karşısında diyor. Karşısında olan gelişen bir güç var, o da Türkiye. Şimdi böyle bir ortamda ben hani Libya uçağı düştüğünde arıza mı? Tamam arıza ama sabotaj ihtimali hiçbir zaman göz ardı etmemek lazım. Çünkü karşımızdaki düşman her türlü sabotajı ve yani komployu kurabilecek bir düşman. FETÖ terör örgütünü daha önceden organize etmiş olan ve direkt Siyonist lobiyle çalışan bir yapı vardı. Tam olarak temizlendi mi? Soru işaretleri var burada. Yani her yönden teyakkuzda olmamız gerekiyor. Diğer taraftan Bölgede mesela Hamas'ın zayıflaması bana göre Türkiye'nin zayıflaması demektir. Hizbullah'ın zayıflaması, Hamas'ın silahsızlandırılması, bunlar Türkiye'nin zayıflamasına neden olur. Niye diyeceksiniz? Çünkü İsrail bunlarla meşgul olacağına, yani bunları saf dışı bırakıp, İran'ı saf dışı bırakıp sonunda Türkiye'ye gözünü dikecektir. Bunu şu anlamda söylüyorum. Bu ülkenin zayıflamasını istiyor bu terörü yapısı. Bunu FETÖ eliyle de yapar, başka gruplar aracılığıyla da yapar veya işte bu PKK aracılığıyla yapar vesaire. Bak açık ve net konuşalım. Yani ülkenin bölünmesi için elinden geleni yapar bunlar. Ha şimdi bu noktada bizim demin hocamız güzel söyledi, Hüdapar Genel Başkan Yardımcısı. Yani birlik ve beraberlik olmamız lazım. Her şeyden önce ortada çok büyük bir düşman var.
Evet.
Bunun karşısında milletimizin, Türkiye'de herkesin bir arada olması gerekir diye düşünüyorum. Ama karşımızda çok ciddi bir yapı var. İsrail denilen bu terör örgütü herkese hedef alıyor. Yani bunun sadece bir etnik veya bir mezhepsel bir grubu değil. Bölgedeki bütün ülkeler bunların hedefinde. Potansiyel tehdit olarak gördükleri herkesi yıkıma uğratmayı istiyorlar. Evet.
Evet. Şimdi Cevat Bey tabii belki hani böyle parça parça gidersek daha iyi anlaşılır. Rum yönetimi, Yunanistan ve Siyonist terör rejimi birlikte sözde güvenlik anlaşmaları imzalıyorlar.
Evet.
Peki neye karşı, kime karşı ve ne diyorlar? Şimdi Netanyahu'nun orada kendi aralarında sözde güvenlik anlaşmaları imzalıyorlar ama doğrudan Türkiye'yi hedef alan açıklamaları var. Yani hani biz burada güvenlik anlaşması imzalıyoruz ama birileri asla diyor imparatorluğa yeltenmesin, bu topraklarda imparatorluk emellerine izin vermeyeceğiz diyor. Kime diyor? Türkiye'ye diyor. Açık ve net söylüyor ve bunun işte akşamında bu olay yaşanıyor.
Evet.
Şimdi yaşanan yani uçak nereden almış? Malta Siyonist terör rejiminin üssü gibi bir yer. Önceki olay nerede yaşanıyor? Azerbaycan'da yaşanıyor. Azerbaycan İsrail'in yani Siyonist rejimin ilişkilerini biliyoruz. Hepsi yani kuşkuyu arttıracak gelişmeler. Bu bağlamda nasıl okumak, değerlendirmek lazım? Ve tabii tüm bunları söylerken de İran'a yönelik yeni bir saldırı hazırlığı da yapıldığı ifade ediliyor. Ne dersiniz hocam?
Şimdi önce Akdeniz'den başlayalım. Akdeniz'de herkes müttefikini çoğaltma peşinde.
Hı hı.
İsrail, Rum kesimiyle, Yunanistan'la, Denizli, Malta'yla ilişkiler var. Bazı Avrupa ülkeleriyle, Fransa gibi çok ciddi ilişkileri var. Mısır'la anlaşma yaptılar en son. 35 milyar dolarlık gaz anlaşması.
Evet.
Çok üzücü bir durum ya bu. Yani hakikaten öyle. 35 milyar dolar para verip gaz, doğal gaz satın alacak. Nerede? İsrail'de. Ya bunu mesela Katar'dan alabilirsin. Yapmıyor. Özellikle İsrail'i tercih ediyor, Mısır'da yapıyor. Çok enteresan. Şimdi bunun karşısında bakıyoruz. İşte Türkiye'de burada Libya ile yaptığı bir münhasır ekonomik bölge anlaşması var. Libya ile çok ciddi anlaşmaları var. İster istemez tabii o sabotaj ihtimali o kenarda duruyor. Yani bunu Türkiye ile çok ilişkilendirmemek lazım, açık söyleyelim. Kendi müttefiki olan bir ülkeye niye Türkiye böyle bir şey yapsın? Bu kesin İsrail'in parmağı var burada. Dediğiniz gibi yani Malta'dan alınan Fransa asıllı uçaklar ve bunlar sonuçta bakımı vesairesi hepsi Fransızlar tarafından yapılan uçaklar. Açık söyleyelim. Yani orada sabotaj ihtimali mutlaka vardır. İsrail'in burada mutlaka parmağı vardır. Yani çok basit bir örnek verelim. Tayvan'dan alınan çağrı cihazları İran üzerinden Lübnan'a gidiyor. Lübnan'da patlatılıyor. Daha Tayvan'daki fabrikaya hakim olan bir İsrail'den bahsediyor. Oraya sızmış olan bir İsrail'den bahsediyor.
Evet.
Türkiye bu konuda çok tecrübeli. Bir örnek vereyim. Bizim İstanbul'da havaalanında bir Lübnan'a giden çağrı cihazlarının ihbarını bizzat bizim Milli İstihbarat Teşkilatı'na yapıldı ve el koydu Milli İstihbarat. İsrail'in orada yine patlayıcı maddeler yerleştirdiği ihbarı yapılmıştı. Yani burada da Milli İstihbarat Teşkilatımızla Mossad arasında çok ciddi bir savaş var sahada. Bunu göz önünde bulunduralım. Doğu Akdeniz'deki durum bu. Yani herkes müttefiğini çoğaltmaya çalışıyor.
Evet.
Suriye sahası Türkiye ile işbirliği yaptığından beri İsrail, yani Türkiye öne geçti, İsrail geride kaldı. Münhasır ekonomik anlaşma da Suriye'nin Türkiye ile yapması çok büyük ihtimal. O biraz o hükümetin geçici olmasından kaynaklanan bir durum var. Çünkü Suriye'deki hükümet geçici hükümet. Çok büyük anlaşmalar imzalayamıyor hukuk.
Bunun karşısında İsrail bölgede herkese bir şekilde saldırıyor. Türkiye'de saldırıları böyle işte hep sosyal medya üzerinden algı operasyonları, sabotajlar ve aparat örgütler tarafından Suriye sahasında. Bunlar kendi yerinde doğru. İran'la ilgili de evet çok ciddi bir şey var. Hazırlık var. Her iki tarafta da çok ciddi hazırlık var. İşte İran Çin'den, Rusya'dan hava savunma sistemi, balistik füzeleri üretimini hızlandırıyor. Şu an İran'ın ayda 2000 civarında füze ürettiğini söylüyorlar İran tarafı. Tabii bu ne kadar gerçek, bu savaşta belli olur. Ama İsrail tarafı da füze savar sistemini tekrar telafi ediyor. Çünkü bayağı orada bir azalma oldu ve yıprandı ve kalibre edilmesi lazım.
Yıprandı.
Şimdi Amerika'daki stoklar da tükenmeye yüz tuttu.
Hı hı.
Oradan üretilip getirilip kalibre edilmesi 1,5 yıl alıyor dediklerine göre. Kolay değil o. Bu da zannedersem iyi ihtimal Amerika'daki ara seçimleri bekliyorlar. Bu 2026'nın Kasım ayında ara seçimler var. O ara seçimlere kadar Trump'ın ekonomiyi iyi götürmesi lazım. Yani o mesela bir Hürmüz Boğazı'nın kapatılması dünyayı felç eder veya Körfez ülkelerine füze saldırıları İran tarafından yapılması muhtemel. Onun için herhalde tahmin edersem bu tehditler ne zaman pratiğe dökülür? Tahminimi diyorum o ara seçimlerden sonra, yani Trump'ın ikinci döneminin ikinci yarısı çok sıcak geçeceğe benziyor. Şu anda savaşları dondurmuş durumda. Yani İran-İsrail savaşı dondurulmuş bölge olarak şu anda hesaplanıyor. Her an harekete geçilebilir yine de çünkü karşınızda Netanyahu var. Bölgede tansiyon yüksek. Bu sabah biraz önce haberler geçti işte Lübnan'daki Hizbullah'ın füze rampalarını, atış yaptıkları bölgeleri İsrail vuruyor. Açıkçası İsrail boş durmuyor ama karşı Müslüman ülkeler maalesef yine perişan durumda. Evet.
Evet. Hocam şimdi tabii Suriye gerçekliği bir tarafta yeni yönetim, bu yeni yönetim bağlamında baktığımızda 13 yıllık bir savaş dönemi, halkın işte durumu, 10 yıl, 15 yıl içeride yaşanan sorunlar, Suriye halkının perme perişan hali, yeniden ülkelerine dönüş bağlamında yaşananlar. Yani bazı şeyleri bekliyorsun, bazı şeyleri doğal olarak beklemiyorsun. Yeni yönetim kendi içerisinde fiili olarak bölünmüş. Şimdi bir taraftan tabii Sezar yaptırımlarının kaldırılması bağlamında önemli bir adım ama Golan Tepelerindeki işgali kabul etme noktasına yine farklı bir adım. İçeride işte yani hemen sınırda her gün Şam'a doğru ilerleyen Siyonist terör rejimi işgali, yani Golan Tepeleri ile kalmayan, her gün yeni işgal alanları oluşturan ve buradan da kesinlikle çıkmayacağını söyleyen bir Siyonist terör rejimi, ama içeride de SDG'de yani ya da Araplarla, Kürtlerle bir sorun. Bu bağlamda hani bu büyük düşmanı görmeyip kendi içerisinde sorun oluşturmak da, yani bu Siyonist terör rejiminin asıl büyük düşmanı görmeme, yeniden bölünme, kendi içine düşünce o büyük düşmana bir lokma olmak gibi bir durum. Bu bağlamda ne dersiniz hocam? Yani Suriye içinde ve bölgede, tam Türkiye'de de bir süreç yürütülüyor ama Suriye'ye endeksli hale getirilmiş durumda. Ne dersiniz hocam? Buyurun.
Şimdi açıkçası şöyle, Suriye sahası hakikaten zor bir saha. Bak şöyle zor bir saha. Dünyada hiçbir ülkede bu kadar ülkenin ve bu kadar örgütün bir araya geldiği bir dönem yoktu.
Evet.
Önceki yönetimden bahsediyorum, rejimden.
Hı hı.
İran orada, Rusya orada, Amerika orada, biz oradayız Türkiye olarak, işte herkes oradaydı ve silahlı gruplar, milis grupları vesaire. Şimdi Suriye yönetiminin işi çok zor. Çok zor. Bir enkaz devralmışsınız. Ekonomik enkaz var, siyasi enkaz var, içeride problemler var, etnik gruplar var, mezhepsel gruplar var. O kadar zor bir ortam ki yani kolay kolay da durulmaz. Ama mesela iç etkenler tabii işte YPG'nin kuzeydeki durumu, Süveyda'daki Dürziler, batıda Alevilerin durumu, sürekli olaylar bir yerde duruluyor, bir yerde patlak veriyor, bir türlü durulmuyor olaylar. Bu kendi yerinde, fakat İsrail'le ilgili olan pozisyon da çok enteresan. Şimdi sürekli Batı'ya entegre olmaya çalışan bir yönetim görüyoruz. En son işte dediğiniz gibi Sezar yaptırımları kaldırıldı ama ya İsrail'e karşı hiçbir şey yapılamıyor. Eli kolu bağlı. Bak şu an istediği yeri işgal ediyor. Golan Tepelerini Suriye'ye bakan taraflarını da işgal ettiler. Trump da zaten Golan'ın İsrail'e ait olduğunu söyledi. Google'da bile Golan Tepeler İsrail'e ait görünüyor. Düşünün yani. Orada orayı bile revize etti. Şam'a 20 kilometre mesafe kalmış. Yani Suriye'deki yönetimin işi çok zor. Çok zor. Şimdi bizim bakanlarımız oraya gidiyor. Güvenlik açısından çok önemli mesela. Genelkurmay Başkanı işte veya Savunma Bakanımız, Dışişleri Bakanımız, bunlar orada.
Dışişleri Bakanı, MİT Başkanı.
Yani burada da mesela diyelim ki çok güzel görüşmeler yapıyor. Bir anda işte bakıyorsunuz orada işte basın toplantısının yarıda kesilmesi vesaire gibi böyle o olmayacak hatalar yapılıyor. Şimdi fakat şunu söylemekte fayda var. Tabii ki oranın güvenliği ve istikrarı herkes için çok önemli ama yani devlet tecrübeleri az, içeride otorite hala sağlanamamış, geleceği bir de meçhul. Yani gelecekte radikalize olurlar mı? Hani Suriye'de de halkın böyle bir endişeleri vesaireleri var. Ama bizi ilgilendiren en önemli yönlerden birisi tabii ki İsrail'le olan ilişkiler. Sürekli olarak bunlar taviz veriyor. İsrail ise hiçbir şekilde yani hiçbir şekilde geri adım atmıyor. Yani bugün bile İsrail Savunma Bakanı Katz dedi ki biz aldığımız
Evet.
yerlerden çekilmeyeceğiz dedi.
Evet.
Suriye'yle hiçbir şekilde anlaşmayacağız dedi. Suriye yönetimi ise sürekli tavizler ve hiçbir adım atılmıyor bu yönde. Yani çok karmaşık bir durum var. Yani istikrar bir bozulursa herkese kötü etkileyecek, herkes olumsuz etkilenecek. Bunu söylemekte fayda var. Bir noktayı özellikle söyleyeyim Muhammed Hadi Hocam. Burada bir direniş vardı bakın. Hamas, açık söyleyelim, Hamas, Hizbullah, İslami Cihat, Cihat grupları, arka tarafta işte Irak, İran, Yemen vesaire. Bak bu direnişi zayıflattığınız zaman bunun bedelini ödüyorsunuz. Bir şekilde ödüyorsunuz yani. İsrail bunun bedelini ödetiyor. Bir şekilde sıra size geliyor. Bu noktanın üzerinde biraz düşünmek lazım. Yani İsrail'in etrafındaki bu duvarı biz nasıl güçlendirebiliriz ki bu direniş zayıflarsa herkes bunun bedelini ödeyecek. Bunun üzerine biraz kafa yormak lazım diye düşünüyorum.
Evet, son olarak tabii yani YPG-SDG'den gelen açıklamalar, o tehdit dilinin dayandığı yerde yine İsrail oluyor ve sürekli onların medyasına konuşuyorlar, onların üzerinden mesajlar veriyorlar ve yani açık bir şekilde kimden destek gelirse gelsin biz o desteği alacağız deniliyor.
Evet.
Yani şu anda Suriye'de de yine bir İsrail Siyonist terör rejimi parmağı var. Peki bu parmağı kesmek ya da bu parmağı devre dışı bırakmak için Türkiye'ye, Suriye'ye, İran'a, bölge ülkelerine ne düşüyor? Yani belki Suriye'den de başlamak lazım. Çünkü eğer o kanalı açar, zaten Suriye'ye tamamen girerlerse bu bölgenin hepten huzuru gider. Ne dersiniz? Buyurun.
Şimdi İsrail'in elinin olduğu hiçbir yer gösterin bana, deyin ki burada huzur var.
Yok.
Kendi işgal ettikleri topraklarda dahil olmak üzere. Lübnan'a girdiler, huzur. Perişan oldu insan. Ya Filistinlerin kendileri en başta.
Evet.
8 milyon Filistinli şu anda Filistin topraklarında değil. Yani dışarıda ve mülteci statüsünde bunlar.
Dışında değil. Evet.
Ta 70'li yıllardan beri perişan haldeler. İsrail'in girdiği hiçbir yerden kimseye bir hayır gelmedi. Onun için bölge ülkeleri ne olursa olsun bak, Ankara, Şam, Tahran, Bağdat, Beyrut hepsinin aynı safta durması lazım. Bu tehlike herkesi vuruyor.
Evet.
Herkesi vuruyor. Yani ekonomik olarak, askeri olarak. Onun için bu bölge ülkelerinin birbirine işbirliği yapması. Şimdi SDG ile ilgili de evet Türkiye bir fırsat verdi. İşte bir entegrasyon oldu. Şimdi entegrasyonu çok hızlı beklemek de doğru değil. Yani silah, bugün silah bırakın diye YPG'den bunu beklemek bence çok doğru. Gerçekçi olmaz. Daha kolay adımlar var. O aldıkları bazı Rakka gibi, Deir gibi şehirleri, işte bazı sınır kapılarını, havaalanlarını bunları bırakması kesinlikle olmaması gerekiyor.
En azından İsrail'in kucağına itme şeklinde olmaması.
Yani kendi içimizde bu sorunu halletmemiz gerekiyor. Onların da aklını başına alması lazım. Burada Türkiye var, güçlü bir Türkiye var. Bir istikrar isteyen bir Suriye var. Hiçbir ülke kendi içinde ikinci bir silahlı grup olmasını istemez. Kendi içimizde bunu halletmesini biliyoruz. Yani Tel Aviv'den, Washington'dan medet umacağına Ankara, Şam ve her yerden birbirine daha yakın kendi içinde çözebilir diye düşünüyorum.
Cevat Hocam çok teşekkürler. Çok sağ olun katkınız için. Hayırlı günler diliyorum. Evet değerli izleyenler, gazeteci yazar Sayın Cevat Gök yayınımızın konuydu. Sorularımızı yönelttik. Cevapları, yorumları, değerlendirmeleri, özellikle de uyarıları için çok teşekkür ediyoruz. Biz ayrılan sürenin sonuna geldik. Burada nokta diyoruz. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın. Allah'a emanet olun.